Quanta Akademi'deyiz. Üniversite sınavına hazırlıkta kazandıran soruları çözüyoruz. Konumuz basit harmonik hareket. Quanta Akademi'ye abone olarak içeriklerimizi düzenle takip edebilirsiniz. Gelin bu derste basit harmonik harekette periyot ifadesiyle ilgili karşımıza çıkan bütün üniversite sınav sorularını tarayalım. ÖSYM'nin basit harmonik hareketle ilgili en sevdiği ve en çok sorduğu soru tipi olan periyot ve frekans ifadelerini öğrenelim ve bu dersten sonra bu soru tipiyle ilgili karşımıza çıkabilecek her türlü soruyu rahatlıkla çözebilelim. iki bin yirmi dört A Y T sorusuyla başlayalım. Kütlesi önemsiz olan şekildeki metronom çubuğu ve kütlesi büyük olan uç kısmındaki noktasal sayılabilen sürgüyle birlikte her durumda dikkat basit sarkaç gibi basit harmonik hareket yapmaktadır. Burada bilmediğimiz bir sistem verilmiş ancak sistemin basit sarkaçla benzer şekilde çalıştığı söylenmiş. Devam, sürgü ileri geri kaydırılabilir ve sürgüyle sabit nokta arasındaki uzaklık ayarlanarak yine dikkat çubuğun salınım periyodu değiştirilebilir. Örneğin sürgünün sabit noktaya doğru kaydırılması periyodun azalmasına neden olur denmiş ve şekildeki metronom çubuğun üzerindeki noktalar arasındaki uzaklıkların eşit olduğu belirtilmiş. Sorunun devamına geçmeden basit sarkacı hatırlayalım. Basit sarkacın periyodu neydi? T eşittir iki pi kök L bölü G. Basit sarkacın boyunun kareköküyle doğru orantılı, yerçekimi ivmesinin kareköküyle yani basit sarkacın bulunduğu ortamdaki ivmeyle ters orantılı olduğunu görebiliyoruz. Burada da boy arttığında periyodun arttığını, G değeri azaldığında ya da ivme değeri azaldığında periyodun arttığını görebiliyoruz. Aynı şekilde metronom çubuğu üzerindeki sürgü belirtilen yönde kaydığında da sabit noktaya olan uzaklığı L diyelim, bu değer azaldığı için periyot değeri azalacaktır. Tıpkı basit sarkaçta olduğu gibi. Peki ilk bilgiden yeni sistemimizi anladık. Basit sarkaçla benzerliğini kurduk. Devam edelim, ne sorulmuş? Metronomun bulunduğu ortam değiştirilmeden G sabit dikkat, sürgü K'dayken salınım periyodu T K kadar, L'deyken T L kadar, T K bölü T L oranı bize sorulmuş. O halde hemen söyleyebiliriz ki K ile sabit nokta arasındaki uzaklık bir birimse kök bir bölü L ile sabit nokta arasındaki uzaklık üç birim olduğuna göre kök üç, bir bölü kök üç ve doğru cevabımız B seçeneğine birkaç saniye içerisinde ulaşabiliyoruz. Mükemmel, tam bir yeni nesil soru, tam bir müfredat sorusu, kazanım sorusu. Sakın müfredat dışı olarak değerlendirmeyin. Bilmediğiniz bir durumu bildiğiniz bir durumla yukarıda anlattı, öğrenmeniz sağlandı. Yeni nesil sorunun mantığı budur. Bilmediğiniz bir şekli ya da sistemi öğrendiğiniz bir sistemle benzeştirilir ve daha sonra bununla ilgili soru sorulur. Ve genelde de çözümleri çok kolay olur. Tekrar ediyorum, büyük şekle bakın lütfen. Periyot ifadesi neydi basit sarkaçta? T eşittir iki pi kök L bölü G, yani L arttıkça periyot değeri artıyordu.
Periyot neydi bu arada? Bir tam salınım için geçen süre. L'ye bağlı, G'ye bağlı, neye bağlı değil yine karşımıza çıkabilir. Genlik değerine bağlı değil. Tabii ki küçük salınımlar altında. Buradaki salınımın açı değeri beş dereceden küçük açılar altında olmak üzere. Hareket basit harmonik harekettir. Metronom çubuğu olur, basit sarkaç olur, yay sarkacı olur. Küçük salınımlar altında basit harmonik hareket yapıyorsa, hatırlayın basit harmonik hareket şartlarında da bundan bahsetmiştim. Periyot genliğe bağlı değildir. Hem yay sarkacı için hem basit sarkaç için ve basit sarkaca benzeyen bütün sistemler için. Ayrıca salınıma bırakılan parçacığın kütlesine de bağlı değildir. Basit sarkaç için. Bunlar üniversite sınavında periyotla beraber öncüllü bir soruyla türetilebilir. Frekansı da sorulabilirdi. Yani bir saniyedeki salınım sayısı. Gerçekten güzel ve etkileyici bir soruydu. Lütfen bir kere de siz çözün. iki bin yirmi A Y T sorusuyla devam edelim. Bir öğretmen sınıfta basit sarkaç ile görelim kütle yay sistemlerinin periyotlarını belirlemek amacıyla sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda aşağıdaki deneyi öğrencilerine yapıyor. Peki kendi tasarladığı bir basit sarkacın küçük açısal genlikli salınımının periyodunu T B olarak ölçüyor. Biliyoruz ki beş dereceden küçük açılar ve bir ucu tavana bağlı esnek yayın diğer ucuna astığı kütlenin düşey doğrultudaki salınımlarının periyodunu da T Y olarak ölçüyor. Elimizde iki tane sarkaç var. Yay sarkacı ve basit sarkaç. Soruya geçmeden periyot ifadelerini yazmak istiyorum. Yay sarkacı için periyot neydi? iki pi kök m bölü k ve basit sarkaç için periyot neydi? iki pi kök L bölü G. Yay sarkacında kütleye bağlı, yay sabitine bağlı, basit sarkaçta basit sarkaç boyuna bağlı, yer çekimi ivmesine bağlı. G değerini daha düzgün yazalım. Ve her ikisi için genliğe bağlı değil periyot ifadesi, basit sarkaç için kütleye bağlı değil, yay sarkacı için bulunduğu ortamın ivmesine bağlı değil. Bilgilerimizi tazeledik. Bize ne sorulmuş? Öğretmen bu sistemlerin fiziksel özelliklerini değiştirmeden aynı deneyleri simülasyonla yeryüzü yerine dikkat ay yüzeyinde gerçekleştirseydi T B ve T Y değerleri nasıl değişirdi? T B basit sarkaç, T Y de yay sarkacı olmak üzere. Yani yerçekimi ivmesini ay yüzeyine götürdüğümüzde ne olacağını biliyoruz? Azalacağını. G değeri azalırsa tabii ki T Y değişmeyecek bağlı olmadığı için, burada gördüğümüz gibi azalırsa köküyle ters orantılı olduğu için T B değerinin artacağını söyleriz. T B arttı, T Y değişmedi ve doğru cevap A seçeneği olarak bulundu. İşte bu kadar basit. Tekrar ediyorum, yay sarkacının periyot ifadesi iki pi kök m bölü k'dır. Basit sarkacın periyot ifadesi iki pi kök L bölü g'dir. Ay yüzeyine götürdük, G değeri azaldı, basit sarkaçta periyot değeri arttı. Köküyle ters orantılı olduğunu görebiliyoruz. Yay sarkacında ise yer çekimi ivmesine ya da yay sarkacının basit harmonik harekete bırakıldığı sistemin İvmesine bağlı olmadığını lütfen bilin. Tekrar karşımıza çıkabilir. Burada aynı soru kütle değiştirilerek sorulabilir. Bu sefer yay sarkacı değişecek, basit sarkaç değişmeyecek. Her ikisi için küçük salınım olmak şartıyla genlik değiştirilerek aynı sorular sorulabilirdi ya da öncüllü bir soru türetilebilirdi. Her ikisi için genlik değeri değiştiğinde periyot değerinin değişmediğine lütfen dikkat edin. Frekansları sorulsaydı T çarpı F'nin bir olduğunu biliyorsunuz. Periyodu artanın frekansının azalacağına dikkat edin. Yay sarkacının periyodu değişmediğine göre frekansı da değişmeyecektir. Soruya bakın, tam olarak ne soruluyor? Periyodu mu, frekansı mı? Bu arada doğrudan periyodunu bulun da demeyebilir. Bir tam salınım için geçen süreleri nasıl değişir diye de sorabilir. Yani tanımdan da yola çıkabilirler. Yine videoyu durdurun. Bir kere de bütün durumlarla beraber siz çözün. Periyot ifadelerini not olarak yazın ve devam edelim. bin dokuz yüz doksan Ö Y S sorusu. Bakın aynı soru sizden beklenilen konunun temelini kazanıp kazanmadığınız olduğu için, ÖSYM bunu sorguladığı için sınav yapan kurumu ve bakışını çok iyi analiz etmelisiniz. Bu nedenle geçmiş yıllar sorularını tararsanız, Milli Eğitim Bakanlığı kaynaklarındaki soruları çözerseniz sınavı rahatlıkla kazanır, hayallerinize ulaşırsınız. Bakalım doksan Ö Y S'de ne sorulmuş? Çekim alanının G olduğu bir yerde şekildeki yayın ucuna asılı M kütleli cisim P K arasında, sarkaçtaki M kütleli cisimle M N arasında aynı nü frekansıyla salınım yapıyor. Burada frekansı nü olarak tanımlamış. Fark etmez, onun notasyonuna göre F olarak da tanımlayabilirsiniz. Soru sorucu istediği sembolü kullanır. Siz bildiğiniz sembole de çevirebilirsiniz. Peki yay sarkacı var, basit sarkaç var. Üşenmeden periyot ifadelerini yazalım. Sorunun devamına bakarız. Yay sarkacı için periyot neydi? iki pi kök M bölü K, frekans da bunun tersidir. Basit sarkaç için periyot ifadesi neydi? iki pi kök L bölü G, frekans da bunun tersidir. Basit sarkaç için kütleye bağlı değil, yay sarkacı için G değerine bağlı değil, her ikisi için de genliğine bağlı değil. Bu arada genliği A ile gösterdim ancak Y ile de gösterilebilir, büyük A ile de gösterilebilir, fark etmez. Genlik olduğuna dikkat edin. Genliğe bağlı değildir. Tabii ki küçük salınımlarla basit harmonik hareket yapmak üzere. Devam, bize ne sorulmuş? Çekim alanının iki G olduğu bir yerde bunların frekanslarının yine nü kadar olması için ne yapılmalıdır? Yani frekans değerleri değişmesin. Dolayısıyla periyot değerleri de değişmesin. Biliyoruz ki T çarpı F eşittir birdir. Frekans değişmesin istiyoruz. Dolayısıyla periyod da değişmesin. Yer çekimi ivmesinin iki G olduğu bir yere götürülürse G değeri artarsa periyodu biliyoruz ki azalır. Demek ki L'sini de artıralım ki iki L yapalım ki periyodu değişmesin. O halde basit sarkacın boyu iki L yapılmalıdır. Yay sarkacının zaten periyot ifadesi ve frekans ifadesi G'ye bağlı olmadığı için periyodu değişmeyecektir. O halde bir tek basit sarkacın boyunu iki L yapmalıyız. Yani doğru cevabımız D seçeneği, yalnız sarkacın boyu iki L'ye çıkarılmalıdır. Yay sarkacında herhangi bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Yine öncüllü bir soruda tek tek sorulabilirdi. Ve geçelim seksen dokuz Ö Y S sorusu. Evet, geçmiş bir yıl ancak iki bin yirmi sorusunun yine aynısı.
Bakalım bir yayın ve bir sarkacın ucundaki M kütleli cisimler yerçekim alanında şekildeki kesikli çizgilerle gösterilen yörüngelerde bu sefer F ile göstermiş, F frekansıyla salınım yapıyorlar. Periyotları da T kadar olsun. Peki çekim ivmesinin yerinkinden daha büyük olduğu bir gezegende, yani G değerini arttırdığımızda bu sarkaçların frekansları bize sorulmuş. Hiç üşenmeden yazalım. Yay sarkacının periyodu iki pi kök m bölü k ve G'den etkilenmeyecek, yani değişmeyecek. Basit sarkacın periyodu T eşittir iki pi kök L bölü G. G değeri büyüdüğü için T değeri küçülecek, frekans değeri büyüyecek. O halde doğru cevabımız C seçeneği, yayınki değişmez, sarkacınki artar. Gördüğünüz gibi beş on saniyede rahatlıkla çözülebilir. Ne kadar çok soru çözerseniz periyot ifadelerine o kadar aşina olursunuz. Gerisi soruyu okumakta, tam olarak ne sorulduğuyla dikkat ederseniz frekanslarını sormuş. Periyotla ilgili bulduğunuzun tam tersini işaretlemelisiniz. Çünkü periyotla frekansın çarpımı birdir. Periyot bir tam salınım için geçen süre, frekans da bir saniyedeki salınım sayısı. Devam. iki bin on dört L Y S sorusu. Korkutucu göründüğüne bakmayın. Okuyacağız uzun uzun. Ancak görebiliyoruz ki bize periyodunu soruyor. Periyodu iki pi kök L bölü G'dir. Niceliklerinden hangileri etkiler? Soruyu okumadan da bir çarpışma olduğunu görebiliyoruz. Çarpışma, kütle değişimi, periyot sorulduğu için kök içerisinde L bölü G'ye bağlıdır. L'ye bağlıdır. Yani basit sarkacın boyuna ve yer çekimi ivmesine bağlı. Buradaki çarpışma durumlarından etkilenmez. Hemen pratik olarak söyleyebilirim ki ipin boyuna bağlıdır periyot ve yer çekimi ivmesine bağlıdır. Diğer fiziksel niceliklerden etkilenmez ve doğru cevap üç ve dört B seçeneği, hemen ulaşırız. Peki buradaki çarpışma durumu neyi etkiler? Sarkacın hızını etkiler, çıkabileceği yüksekliği etkiler. Küçük bir açı altında salınım yapmak üzere periyot değerini etkilemez. Bu anlamda mükemmel bir soru. Dikkat, periyot genliğe bağlı değildir. Çarpışma durumları basit harmonik harekete küçük genlikler altında devam etmeyi sağladığı sürece periyot genlikten etkilenmez. Hem basit sarkaç için hem yay sarkacı için ve yayın salınımı için de aynı soru sorulabilirdi. Yine periyodu etkilenmeyecektir. Yay sarkacı için de basit harmonik hareket sınırlarında olmak şartıyla. iki bin on dokuz A Y T sorusuyla devam edelim. Tüm sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda özdeş ve kütleleri önemsiz yayların uçlarına bağlı eşit kütleli dikkat X, Y, Z cisimleri kütleler birbirine eşitmiş. Yayların denge konumlarından eşit miktarda, yani genlikleri de eşit olacak, çekilip serbest bırakıldıktan sonra X ve Z düşey doğrultuda görelim. Y ise eğik düzlem yüzeyine paralel doğrultuda basit harmonik hareket yapmaktaymış. Peki buna göre cisimlerin titreşim frekansları arasındaki ilişki bize sorulmuş. Biliyoruz ki yay sarkaçlarının periyotları T eşittir iki pi kök M bölü K ile bulunur. Kütlelerin birbirine eşit olduğunu soru bize vermiş. Bulunduğu ortamın ivmesine bağlı değildir. Yani düşeyde, eğik düzlemde ya da yatay düzlemde yapmasının bir önemi yoktur. G, Y, A değerlerine bağlı değildir ki eğik düzlemdeki ivme değeri G sin alfa kadardır, bunu biliyoruz.
Bu değerlere bağlı olmadığını biliyoruz. K değerlerine bakmamız yeterlidir. X için yay sabitin değeri K kadar, Y için K kadar, Z için seri bağlanmış yaylarda eşdeğer yay sabiti dirençlerin tersi gibi davranacak biliyoruz. K bölü iki kadardır. Yani Z için K değeri küçük, periyot değeri büyüktür. Dolayısıyla T Z büyüktür, T X eşittir T Y olduğunu söyleyebiliriz. Bize ne sorulmuş? Frekansları bunun tam tersidir. F X eşittir F Y büyüktür F Z olduğuna dikkat edin. T çarpı F eşittir birdir. Yani periyotla frekansın çarpımı bir olduğu için periyotlar arasındaki ilişki neyse frekanslar arasındaki ilişki bunun tam tersidir. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği. X ve Y'nin frekanslarının eşit olduğuna, bu frekansların da Z'den daha büyük olduğu sonucuna ulaşıyoruz. Örneğin bir de T cismi olsun, bu da yatay düzlemde K eşdeğer yay sabitine bağlanarak basit harmonik harekete bırakılmış olsun. Periyot değeri T eşittir iki pi kök yine M bölü K olacağı için X eşittir Y eşittir T diyecektik. Z'nin periyodu da bunlardan büyük çıkacaktı. Frekansı da küçük çıkacaktı. Eşdeğer yay sabitine bakmalıyız. Artık biraz daha seri hareket edebiliriz. Burada dikkat etmenizi istediğim metin kısmına bakın, soru kısmına bakın. Değerler yanlış geçirilmiş olabilir. Eğer böyle bir durumla karşılaşırsanız şekli değil metni baz alın lütfen. Üşenmeden periyodun ana formülünü yazalım. T eşittir yay sarkacı için iki pi kök m bölü k. O halde T P için iki m bölü k'nın kökü, T R için m bölü iki k'nın karekökü yani bir bölü kök iki. Taraf tarafa oranladığımızda da kök dörtten iki sonucuna ulaşırız. İşlem hatasına müsait bir soru. Bir kere de lütfen siz çözün. doksan sekiz Ö Y S sorusu. Esnek ve özdeş dört yay, yay sabitleri birbirine eşitmiş. M X ve M Y kütleli cisimler şekildeki gibi asılmış. Peki cisimler düşey doğrultuda titreştiklerinde periyotları birbirine eşit oluyormuş. Buna göre M X bölü M Y oranı bize sorulmuş. Periyot ifadesini üşenmeden yazalım. Genel matematiksel modelimiz T eşittir iki pi kök M bölü K. Burada yaylar paralel bağlandığı için K ve K'dan iki K'lık bir eşdeğer yay sabiti, seri bağlandığı için K ve K'dan K bölü ikilik eşdeğer yay sabiti ve periyotları birbirine eşitmiş. Yani kök içerisinde M X bölü iki K değeri eşitmiş. Kök içerisinde M Y bölü K bölü ikiye. Buradan her tarafın karesini aldım. M X bölü M Y'yi yalnız bıraktığımda sonucun dört kadar olduğunu görebiliyoruz. İşlem hatam olabilir. Lütfen bir kere de siz çözün. M X bölü M Y değerini dört olarak bulduk. Bakın sürekli aynı sorular sorulmuş. doksan iki Ö Y S sorusu, hemen bakalım. T bir bölü T ikiyi sormuş. iki pi kök m bölü k'larına bakacağız. Bütün değerlerini vermiş bu sefer. Periyotlar oranını sormuş. T bir için iki pi kök m bölü k kadardır. T iki için nedir? iki pi kök iki m bölü k bölü iki. İşlem hatası yapalım diye bütün tuşlara basmışlar. Buradan kök m bölü k'lar birbirini götüreceği için bir bölü kök dörtten bir bölü iki sonucuna ulaşıyoruz. Yani doğru cevap D seçeneği. Yine matematiğini size bırakıyorum. Genel Formülünüzü yazın. Özel olarak M'ine bakın, K değerlerine bakın ve oranlayın. Ve seksen üç Ö Y S sorusu, bakın aynı soru. Basit harmonik hareket yapan şekildeki düzeneğin periyodunu artırmak için hangi işlemi yapalım? Periyot değerini hatırlayın. T eşittir iki pi kök m bölü k. Periyodunu artırmak için öncüllü bir soru da sorulabileceği için kütle artırılmalı, yay sabiti azaltılmalı. Neye bağlı değil peki? Yer çekimi ivmesine ya da bulunduğu ortamdaki ivmeye bağlı değil. Genlik değerine basit harmonik hareket yapmak şartıyla bağlı değil. Bu kadar basit. Dolayısıyla kütle büyütülmeli. Doğru cevap B seçeneği. Yine karşınıza çıkabilecek mükemmel bir soru. Bir kere de siz çözün. Peki karşımıza sayısal bir soru çıkamaz mı? Elbette çıkabilir. iki bin on sekiz A Y T sorusuna bakalım. Sürtünmelerin ihmal edildiği ve yer çekimi ivmesinin on metre bölü saniye kare kabul edildiği ortamda bir ucu tavana bağlı esnek yay, diğer ucuna iki kilogram kütleli noktasal bir cisim asılarak düşey doğrultuda harmonik hareket yapması sağlanıyor. Peki cismin periyodunun basit harmonik hareket yapan bir metre uzunluğundaki basit sarkacın salınım periyoduna eşit olması isteniyor. Buna göre esneklik sabiti, yayın esneklik sabiti bize K değeri sorulmuş. Yay sarkacı ve basit sarkacın basit harmonik hareket yaptığı söylenmiş ve periyot ifadelerinin birbirine eşit olması istenmiş. Yay sarkacı için iki pi kök m bölü k değeri eşit olmalı. Basit sarkaç için iki pi kök L bölü G değerine. Gerisi değerleri yerine geçirmek, yani matematik. Bu nedenle bize sayısal ya da sözel her türlü soruyu sorabilir. iki pi'ler birbirini götürdü. Her tarafın karesini aldık. Kütle değerine bakıyorum. iki kilogram bize K değerini sormuş. Eşittir. Boyu bir metre. Lütfen S I birimlerine dikkat edelim. Yer çekimi ivmesi on metre bölü saniye kare. Buradan K'yı çektiğimizde yirmi Newton bölü metre. Yani doğru cevabımız B seçeneği. Bir başka sayısal soruyla devam edelim. iki bin on yedi L Y S'de sorulmuş. Bir cisim yüz altmış santim uzunluğundaki, metreye çevireceğiz bir nokta altı metre dikkat, ağırlığı ihmal edilen bir ipin ucuna asılarak basit sarkaç oluşturuluyor. Peki sistemi anladık. Cisim sarkacın denge konumundan beş derece kadar ayrılıp, yani basit harmonik hareket sınırındayız. Serbest bırakılırsa ilk kez dikkat kaç saniye sonra denge konumundan geçer? Soru köküne dikkat edin. Periyodunu bulacağız ve ilk kez denge konumundan geçme süresini bulacağız. Denge konumundan geçme süresi kendi periyodunun dörtte biridir. Bunu hatırlayın. T bölü dört, T bölü dört, T bölü dört, T bölü dört. İkinci kez geçtiği deseydi üç T bölü dört diyecektik. Periyodun tanımına da dikkat etmelisiniz. Bir tam salınım için geçen süre dörtte biri kadar sürede ilk kez denge konumundan geçecektir. Bunu biliyoruz. Peki matematiğini oluşturalım. T eşittir iki pi kök L bölü G'den iki, pi yerine üç alacağız. Ana formülü buraya üşenmeden yazıyorum. iki pi kök L bölü G. T eşittir iki, pi yerine üç almamız gerektiğini soru bize vermiş. Kök içerisinde boyunu metre cinsinden lütfen kullanmaya dikkat edin.
bir virgül altı metre, yerçekimi ivmesi de on metre bölü saniye kare. Matematiksel işlemde hata yapmayalım. sıfır on altının karekökü sıfır dördü altı ile çarptım. Periyodu iki virgül dört saniye çıktı. Sakın E seçeneğine gitmeyin hemen. Çeldirici şık bizden periyodunun dörtte birini istediği için sıfır virgül altı saniye olduğu açıktır. Doğru cevap B seçeneği. Matematiksel modelini bildikten sonra ne sorduğunu doğru okursanız yapamayacağınız soru yok. Yine kazanımlarınızda olan, karşınıza çıkabilecek matematiksel işlem tabanlı güzel bir soruydu. Öğrendiğiniz bilgileri matematiksel işleminizin gelişmesi açısından, pratikliğinizin artması açısından size ödev veriyorum. yetmiş beş Ü S S ve yetmiş üç Ü S S sorusunu lütfen çözelim. Doğru cevapları bin dokuz yüz yetmiş beş sorusu için B seçeneği bir nokta iki pi, yetmiş üç sorusu için A seçeneği yirmi beş santimetre. Yorumlarda belirtirseniz çözümlerini video açıklamalarına eklerim. ÖSYM'nin en sevdiği soru periyot ifadelerinin anlaşıldığını umuyorum. Lütfen bütün soruları bütün durumlarla türettiğim yeni soru tipleriyle beraber bir kere benimle bir kere bensiz çözün. Yine bu soru tipiyle ilgili kazandıran sorularda buluşalım.